Sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Gönen Taha Emlak kanalında Balıkesir Gönen Kurtuluş Mahallesi'nde harika bir yer çekmeye geldim. 960 metrekare arkadaşlar. Etrafı tel çitlerle çevrili. Gönen'e yakın bir bahçe. Bakın arkadaşlar, arkamda demir kapısı var. Açtım, şimdi size içeriği göstereceğim. Sol tarafımızda da güzel bir komşumuz var. Resmi yolumuz yok. Resmi yolumuz hemen şu aracın olduğu yerde bitiyor. 960 metrekare Gönen'e yakın. Ben şimdi şöyle kamerayı bir alayım. Siz buranın drone videosunu mutlaka izleyin. Bakın arkadaşlar, etrafı böyle çevrili. Direklerini yaptırmış böyle. Telini çektirmiş. Böyle giriyorsunuz içeriye. Bakın burada buraya taş döşettirilmiş. Arkadaşlar 960 metrekare tam dikdörtgen bir şekli var. Bakın buraya meyve bahçesi diye yazılmış. Burada şu anda herhangi ekili bir şey yok. Siz burayı böyle meyve bahçesi olarak kullanabilirsiniz. Aynı şekilde sağ tarafımızda isterseniz buraya da bak çiçek bahçesi yazılmış. Burayı da çiçek ekebilirsiniz. Şöyle sıra sıra etrafını kapatmak için. Karşıda bir şeyimiz var. Salıncağımız var. Ahşaptan yapılmış. Bakın arkadaşlar, bunların hepsi birer emek. Bunların hepsi <clears throat> girişte sizi böyle bir yürüyüş yolu karşılıyor. Buraya ipinle çekmiş. Arkadaşlar Gönen'e yakın 960 metre. Hemen ön tarafında şeyler var, fabrikalar var. Yani bu fabrikaların olması da gelişim açısından sizin için iyi bir şey. Bakın bu yan tarafta bahçe. Güzel bir bahçe var. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Burada bir barbekü alanı. Burada ailenizle beraber oturup dinlenebileceğiniz bir alan. Mal sahibi bu şekilde değerlendirmiş arkadaşlar. Artık sizin yaratıcılığınıza kalmış bir şey. Daha güzel de yapabilirsiniz. Daha farklı şekilde de yapabilirsiniz. Bakın burada da bir ahşaptan bir salıncak var. Şu salıncağa da şöyle bir oturmak istiyorum. Of of, ne güzel be.
Evet, burada da arkadaşlar özel bir alan bırakılmış. Bakın tam giriş kapısı gibi. Arkadaşlar buraya siz kendiniz konteyner koyabilirsiniz. Buraya şöyle güzel bir konteyner koyduğunuzda tek kat, altına da böyle bir hafif böyle bir şey atıp demirlerle şeylerle beton atmayacak şekilde. Bakın karşıdan manzaranız bu şekilde. Sağ tarafınız ailenizle dinlenmeye alan. Sol tarafınız da aynı şekilde. Buraya meyve, buraya da ağaç, çiçek hepsini ekebilirsiniz. Burayı güzel bir hobi bahçesi şeklinde dönüştürebilirsiniz arkadaşlar. Ailenizle gelip burada kafa dinlemelik, şehir hayatından fazla uzaklaşmadan biraz da toprağa basayım, biraz çiçek, böcek, ne bileyim işte şu etrafta görmüş olduğunuz yeşil alanlar, bunları göreyim. Ama çok da fazla şehirden uzak olmasın diyorsanız bence burası güzel bir yer. Size hitap edecek bir yer. Gönen'e 3 dakikada arabamızla gidebiliyoruz. Bakın şekli bu şekilde. Ben size tekrar söylüyorum, drone videosunu mutlaka izleyin. Tepeden görün. Şu kısım konteyner koyulma kısmı. Bence oraya güzel bir konteyner yaşam alanı. Elektriği güneş paneliyle çözebilirsiniz. Suyu da tankerle çözebilirsiniz. Zaten burada su konusundan sıkıntı yok. Bakın arkadaşlar ahşap bir salıncak yapılmış. Şurada da ailelerin oturabileceği bir alan. Burada mangalınızı yapabilirsiniz. Şöyle bir yürüyüş alanı. Sol tarafımızda bir bahçe alanı. İsterseniz siz burayı dümdüz çim yapabilirsiniz. Yeşil çim. Karşıda da aynı o şekilde. Güzel bir yer arkadaşlar. Ben şimdi bilgilerine tekrar bakıyorum. Burası Kurtuluş Mahallesi arkadaşlar. Gönen'in genişlemeye en açık bölgelerinden birisi burası. Yani orta ve uzun vadede de kazanma potansiyeli çok yüksek. Yani burayı yatırımlık olarak da alabilirsiniz. Kendiniz kullanmaya, ekip dikmeye, kendinize bir hobi bahçesi, yaşam alanı kurmaya da alabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, şu anda burada bir şey yapılmamış durumda. Ama bakın siz yerinize bakarsanız, ekerseniz, uğraşırsınız aynı böyle olabilir. Tel çitleri yapılmış. Buraya minik bir sera yapabilirsiniz. Barbekü alanı yapabilirsiniz. Mesela şu sol tarafa güzel bir barbekü alanı. Şu sağ tarafa da bir sera alanı yapabilirsiniz. Dediğim gibi hem yatırıma uygun hem kullanıma uygun.
Fabrikalı ön tarafında fabrikalar var. Genişlemeye açık bir bölge. Ekonomik ve altyapısal olarak yani gelişimde olan bir bölge. Etrafı tel çitlerle çevrili. Tamamen güvenli bir alan. Burada organizasyon yapabilirsiniz. Düğün, yani düğün olmaz da nişan, evlilik teklifi, ondan sonra after party, doğum günleri. Bunları da yapabilirsiniz arkadaşlar. Hem ticari olarak düşünebilirsiniz. Hem yatırımlık, hem kafa dinlemelik. Tekrar söylüyorum, şehirden uzaklaşmadan doğayla iç içe bir yaşam. Bakın karşısı Gönen zaten. Kurtuluş Mahallesi, gelişime açık bir yer. Mal sahibi etrafını çevirmiş arkadaşlar. Burası dümdüz bir tarlaydı. Ben önceki halini biliyorum. Etrafını çevirmiş. Şu şeylerini de yapmış, tahta çitlerini yapmış. Konteynere bir alan bırakmış. Yürüyüş yolunu yapmış. Bundan sonrası sizde arkadaşlar. Telefon numaralarımız 0531 667 66 13, ben Aziz Yetkin. 0532 767 0505 Alim Yetkin. Bakalım bu harika yer kimin olacak? Bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.